Teslim aldılar.
Buyurun.
Hayırlı günler.
Hayırlı günler, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Allah'ıma şükürler olsun. Sizin sayenizde ayaktayız.
Teşekkür ederiz. Sayın Cumhurbaşkanımızın sizlere çok selamı var.
Allah. Aleyküm selam.
Ee, ilçe kaymakamımız Metin Kubilay'ın e, da size selamı var.
Aleyküm selam. Getirip gönderenler sağ olsun.
Sağ olun.
Allah'ım milletimizden, devletimizden, başkanımızdan razı olsun.
Sağ olun.
Biz ayakta duruyoruz.
Sağlığınız bizim için çok kıymetli.
Sağ olun. Eksik olmayın yavrum.
Sizleri bu salgından korumamızın en etkili yolu evlerinizden çıkmamanızdır.
Çıkmıyorsun zaten hiç çıkmıyorsun oğlum. Çıkamıyorsun, korkuyorsun. Allah zaten aslım var bende.
Evet.
Aslım var, şeker var. O yüzden korkuyorum yavrum.
Anladım. Sayın, Sayın Cumhurbaşkanımızın size bir mesajı ve ufak bir hediyesini getirdik.
Çıkamıyorum. Teşekkür ederim sağ olun.
Sağlıklı ve sıhhatli günlerde kullanın.
Sağ olun canım benim. Allah razı olsun. Allah sizden razı olsun. Ayaklarınıza sağlık. Allah'ım sizi başımızdan eksik gitmesin.
Sağ olun.
Allah'ım başkanımızı da başımızdan eksik gitmesin. Allah'ım uzun ömür sağlık versin.
Amin. Sağ olun.
72 yavrum.
Evden çıkmıyorsunuz.
Hiç çıkmıyor.
Hı hı. Ee, maske ve kolonya getirildi.
Korkuyorum çıkamıyorum. Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Ben onlardan razıyım, Allah da onlardan razı olsun. Hepinizden. Başkanımızdan. Hep, hepinizden razı olsun yavrum. Hadi galiba ben yaşlandım. Ne ettim ettim. Ama o gençler ne olacak? Allah'ım sonumuzu hayır etsin. Yavrum. Öyle Allah razı olsun. Ayaklarınıza sağlık.
Ve Sultanbeyli Kaymakamımız Metin Kubilay Bey'in sizlere çok selamı var.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan 65 yaş ve üstü vatandaşlara maske ile kolonya dağıtılacağını söylemişti.
Sağlığınız bizim için çok değerli.
İstanbul'un ilçelerinde güvenlik güçleri vatandaşlara maske ve kolonyaları dağıtmaya başladı.
Sizleri bu salgından korumamızın en etkili yolu evlerinizden çıkmamanızdır. Sayın Cumhurbaşkanımızın sizlere bir mesajı ve ufak bir hediyesini getirdik. Sağlıklı ve sıhhatli günlerde kullanın. Hayırlı günler.
Hayırlı günler.
Hayırlı günler, hoş geldiniz. Sağ olun, Allah razı olsun.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Sağ olun. Sayın Cumhurbaşkanımızın ve Sultanbeyli Kaymakamımızın sizlere çok selamı var.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz. Allah da onları başımıza eksik etmesin.
Sağ olun. Amin.
Allah bin kere razı olsun.
Sağ olun.
Çok sağ olun.
Sağlığınız bizim için çok kıymetli.
Önce Cumhurbaşkanımız, devletimiz sağ olsun, siz sağ olun.
Sağ olun.
Allah da sana yardım etsin.
Sizleri bu salgından korumamızın en etkili yolu evlerinizden çıkmamanızdır.
Çıkmıyorum zaten daha. Sağ olun.
Anladım. Ayrıca Sayın Cumhurbaşkanımızın sizlere ufak bir mesajı ve bir hediyesini getirdik. Sağlıklı ve sıhhatli günlerde kullanın.
Allah razı olsun. Dünyada var oldukça Cumhurbaşkanı da var olsun. Allah razı olsun. Başımıza eksik etmesin. Bin kere razı olsun.
Kaç yaşındasınız?
72'ye girdim ben.
Evden çıkmıyorsunuz.
Çıkmıyorum. Çıkmıyorum abi. Engelli yaşım var. Onunla beraber burada yaşıyoruz. Allah da size yokluğumuz da var. Yokluğumuz başımıza eksik etmesin. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Hayırlı günleriniz olsun. Çok sağ olun abi. Allah'a emanet olun. Çok sağ olun.